Hocam çok güzel oyuncusun.
Bravo.
Eyvallah.
Muhteşem, muhteşem.
Vallahi çok güzel oyuncusun yani.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim.
Hilmi nasıl gidiyor?
Oh ya.
İşler güçler, işler güçler diyorum.
Vallahi Hilmi çok tatlı gidiyor.
Kardeş payı. <laughs>
Hilmi geldi.
Büyük karakter ya.
Yani her şey yolunda.
Hilmi programı nasıl buluyor?
Tarak vereyim mi?
Beğeniyor mu bizim programı?
Hilmi Beyaz Şov'u sevdi.
<laughs> Kardeş payı da büyük iş, güzel iş yaptılar yani.
Yok.
Müjde sen ne yapıyorsun şimdi, hangi dizi? Kaldırıldı mı yayında mı? <laughs> O kadar çok dizi kaldırılıyor.
Yok yok. Film var sadece.
Ha, sadece film var.
Şu an evet.
Onun dışında herhangi bir şey yok şu anda.
Yok, şimdilik yok. Birkaç bir şey var.
Evet.
Düşünüyoruz, bakıyoruz bakalım.
Peki. Telefondaki arkadaşımızı gerçekten çok beklettik hele bu VTR'den sonra. Ayıp oldu. Aynur, orada mısın hala?
Uyudu galiba. <laughs> Aynur?
Aynur. Aynur. Aa, ben Aynur'u istiyorum. Hayır. Hayır. Aynur'la konuşmak istiyorum. Peki. Aynur'u ya bağlayabilirsiniz, bağlayın, bağlayamazsanız. Şimdi filmle ilgili reklama gitmeden önce şöyle bir şey sormak istiyorum. Alperler film yaptı. Neydi adı? Alperler'in filminin Güldür Güldür ekibinin bir kısmının oynadığı filmin adı?
Olur olur.
Olur Olur Olur.
Olur.
Olur Olur da biraz zavallı, biraz içine kapanık bir adam çok güzel bir kıza aşık olmaya çalışıyor. Ve arkadaşları da biraz ona yardım ediyor, birileri yardım ediyor. Deliha'da Sarpapağın, aman Sarpapak diyorum. <laughs> Bizim Gupse'nin filminde böyle çok güzel olmayan mahalle delikanlısı gibi bir kız çok yakışıklı bir erkeğe aşık olmaya çalışıyor.
Gupse.
Arkadaşları ona yardım ediyor. Bu filmde de yaklaşık yine buna benzer bir tema var. Güzel ama kötü kalpli bir kadın.
Öyle demeyelim ya.
Kötü kalpli <laughs> demeyelim ama ne diyelim ona?
Kıyamıyorum karakterime ben.
Sevgilisini kaptırmak...
Uyuşmuyorlar.
Ha?
Yani uyuşmuyorlar çocukla ve kadın biraz dediğim dedik. Yani zaten
Dediğim dediğin dışında adamı kapaklamaya çalışan bir kadın yani.
ama bir sonuçta birlikteler yani. Demek ki bir şey var.
Müjdeciğim sen çok tatlı birisin ama senin rolün...
<laughs> Evet yok.
Bu da var diyorsun ya.
Cadaloz'un teki ya. Cadı cadı. Bayağı cadı tabii canım.
Cadaloz bir kadın ya. Güzel. <laughs> Zaten çok enteresan.
Olur yok yani.
Dramlarda güzel adam, güzel kadın. Halk bunu seviyor, alkışlıyor. Komedilerde güzel olmayan kadın, çok dünya güzelsin de o da ona oynadığını için söylüyor. Güzel olmayan kadın yakışıklı erkeği kafalayınca millet alkışlıyor.
Evet.
Komedide böyle bir şey geçerli. Komedide iki güzel iş yapmıyor falan gibi bir durum var. Bu filmde de böyle bir şey vardı. Yani bu filmin hikayesinde böyle bir şey vardı. Siz bundan biraz çekindiniz mi? Filmler böyle birbirine benzer mi? Hay Allah, yaklaşık aynı. Ya da bizim millet böyle hikayeleri mi gerçekten çok seviyor? Hani umut hikayesi.
Bir umut hikayesi ya aslında, yani hani hepimizin başına gelebilir böyle mucizeler.
Evet.
Biz onu seviyoruz biraz. Onun da etkisi vardır. Tabii biraz tesadüf oldu.
Umut hikayesindeki umut ne?
Yani millete...
Pekmez.
Murat Boz.
<laughs> Pekmez.
Ha? Yani o kadın bu yakışıklı adamı tavlayamaz.
<laughs> Umut.
Umut bu.
Tavlayabilir.
Tavlayabilir. Umut bu.
Tavlayabilir mi acaba?
Ha, tavlayabilir mi?
Mi?
Evet.
Lili.
Tavlayabilirler mi? Tavlayabiliriz.
<laughs>
Tavlayabildik, tavlayanlar.
Tavlar.
Çekimini yaptık.
Havlayanlar.
Evet, pardon. Evet.
Ama tabii tesadüf oldu bu şekilde gelişmesi. Yani filmlerin konularının bu anlamda benziyor olması.
Aynen.
Evet, üç filmin konusu da yaklaşık aynı. Yani yaklaşık aynı dediğim yanlış bir şey söylemek istemiyorum.
Tabii içerik mutlaka farklı.
Yani içeriğinde benzer şeyler var ama farklı içerikler.
Ama güzel kadın, çirkin adam. Çirkin kadın...
Filmin başından sonuna kadar bu adamın peşinden koşturuyorsun.
Evet.
Ve bezmiyorsun.
Evet.
Puka bunu yaptığımı bilmiyorum ama yaptığını varsayarak söylüyorum.
Evet.
Gerçekten sen günlük hayatında film gerçek olsa bir adamın peşinden bu kadar çok koşturur musun? Yapar mısın yani bunu? Yoksa bir yerde bezer misin?
Karşıdan aldığın enerjiyle alakalı bir şey. O sıcaklığı verdiği için, filmdeki karakterimiz onu hissettirdiği için yürürdüm, koşardım yani.
Hissettiririm.
Ama olmayacak bir şeyi tabii ki zorlamaya gerek yok.
Ya soralım, yürüyüp bu kadar çok koşan var mıdır? Bir erkeğin arkasından el kaldırsın. Koşarım ben diyen. Bizde karşılığı yok bunun.
Bir kişi. Bir kişi var.
Bizde bir karşılığı yok bunun yani. Peki. Aynur'cum. Aynur.
Efendim?
Evet. Telefonda kaldın. Söyleyeceğin son bir şey varsa onu alalım diye soracaktım.
Ya. Evet, benim toplu bir sorum var konuklarınıza Beyaz abi.
Evet abicim.
Ya onların bir uğuru, bir totemi var mı özel?
Hepsinin.
Evet.
Ortak.
Evet, ya hayır. Yani onların özel uğuru, bir totemi, kendilerine özel.
Tamam, ben cevap verebilirim hemen. Var benim aklıma geldi.
Tabii.
Ben Boğaziçi Köprüsü veya Fatih Sultan Mehmet fark etmez. Köprünün altından geçerken hep dilek tutarım. Başka batıl bir şeyim yoktur genelde ama bu çok uğur getirdiğine inanırım.
Köprü altından geçerken direkt tutarım diyorsun.
Evet, evet. Çok hoşuma gidiyor. Hatta yavaşlarım. Yavaş yavaş geçerim.
Hatta yavaşlarsın.
Hatta yanında biri varsa ona da dilek tuttururum yani.
Tekneyle giderken mi yapıyorsun bunu?
Hayır, arabayla.
Hayır, arabayla giderken. Ha, köprünün ayağının dibinde ama köprü ayağı direkt şey yapar.
Bazı yerlerine denk geliyorsun ya Ortaköy'de, orada burada.
Aa, öyle demeyin. Hayır. Bak ortasından geç tutmaz. Ayağa yaklaş. Ayağa ne kadar yaklaşsan çok acayip. Benim Beyaz Show böyle başladı. Ben ayakta köprü ayağında. Fatih Sultan Mehmet'in köprü ayağında dedim. Beyaz Show'u. Evet. Senin totemin var mı Hacı abi?
Benim yok. Hiç.
Hacı abi.
Hacı abi ne ya oldu ki Hacı abi?
Hacı abi ne ya?
Hacı abi.
Acı söyleyeyim, skeçten kaldı.
Samimi girdim, evet evet. Var mı totemin?
Skeçten kaldı. Yok hiç.
Sahneye çıkmadan önce falan.
Hiç sıfır. Yok. Çok ne kadar düzdüm
Ya öyle bir söylüyor ki olmaz olsun.
Ne totemsiz bir adamsın sen.
ya ben. Ben kendimi böyle evet bir sevmedim ben şimdi kendimi.
Sevmedin, evet.
Bir totemim olur yani değil mi? Bir şeyim vardır muhakkak yani.
Vardır abi bir totemin mutlaka. Senin var mı Şinasi?
Ben rolümü oynamadan önce içime içlik giyerim.
Paçaları da içeri sokarım diyorsun. Var mı totemin?
Totemim yok.
Yok mu?
Yok.
Evet Aynur, çok çok teşekkür ediyoruz sana.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok güzel bir an oldu. Çok teşekkürler Beyaz abi.
Rica ederim. Annem baban yanında mı şu anda?
Evet. Beyaz abi. Evet, yanımdalar. Onların da çok selam var. Dumlupınar Üniversitesi Serkan Hocama herkese çok selam söylüyorum.
Sağ ol, bir de selam söylüyorum. Anneye babaya da selamlar. Muratçım, reklama gitmeden diyorum patlatalım bir tane.
Hadi.
Patlatalım.
Senin parçalardan.
Tabii ki.
Evet.
Seve seve.
Hangi parça olduğu belli mi?
Geri dönüş olsa.
Geri dönüş olsa.
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.